Bereketin ve birikimin yanı sıra dikkat çeken beceri ürünü Cimem de Anadoludakiler platformunun gözde üyelerinden. Rengarenk, boyut boyut Cimem ürünleri becerikli ustaların elinde şekillenmeden önce birçok aşamadan geçiyor. Hasat zamanı toplanan buğday sapları önce ayıklanıyor, sonra kök boyayla renklendirilip kurutuluyor. Kurutma işlemi 2 ay sürüyor. Ardından iş maharetli kadınlara düşüyor.
Cimem coğrafi ürünü işaretimizin bizim yöremizde sanata dönüştürülmüş hali. Yaklaşık bir 30 santimlik bir ürünün ya 3 günümüzü alabiliyor motiflere ve renklere göre. Yani çok fazla renk kattığımız zaman süreç uzayabiliyor. Seçimleri bayanlarımız yapıyor fakat bununla beraber uyumuna da dikkat ediyoruz. Ruh hallerinde de şöyle bir şeyler gelişiyor. Motiflerde değişkenliğe gidiyorlar. Bunlar da biraz daha ruh halini yansıtmış oluyor.